Ah bir bilseydim, ah bir bilseydim onları. Hangi kalbe sahipler acaba biliyorlar mı? Ah gönlüm, ah! Bir bilseydi, bir bilseydi. Hangi yollara düştüler, nasıl aştılar dağları? Sen sağ salim mi görüyorsun? Ya da helak olmuş, yok olmuş gibi mi onları? Hayrete düştüler aşıklar, geçtiler kendilerinden, aşk içinde yanıp yakıldılar, şaşırdılar yolları. Aşk içinde yanıp yakıldılar, yakıldılar, şaşırdılar, şaşırdılar yolları, yolları. Ah bir bilseydim, ah bir bilseydim onları. Hangi kalbe sahipler acaba biliyorlar mı? Ah gönlüm, ah! Bir bilseydi, bir bilseydi. Hangi yollara düştüler, nasıl aştılar dağları? Sen sağ salim mi görüyorsun? Ya da helak olmuş, yok olmuş gibi mi onları? Hayrete düştüler aşıklar, geçtiler kendilerinden, aşk içinde yanıp yakıldılar, şaşırdılar yolları. Aşk içinde yanıp yakıldılar, yakıldılar, şaşırdılar, şaşırdılar yolları, yolları.